Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeli, güncellemeyi inceleyeceğiz. Bu arada size bir şey demek istiyorum. Bu benim yeni karakterim. Ama e, şöyle bir şey var. Yani ben görürseniz bu benim, tamam mı? Ama e, bu karakterime geri döneceğim. Sadece e, şu ayakkabıları değiştirelim. Olursa tabii ki. Bu arada yeni güncelleme çok güzel ama yani ben bu arada birazcık baktım güncellemeye. Ama olsun, sizle birlikte bakalım, inceleyelim. Şimdi arkadaşlar başlayalım o zaman. Ee, şimdi şeye gidelim. Evet. Bence dünya çok güzel olmuş. Benim hoşuma gitti. Bence gayet güzel. Burada pet yarışları falan oluyor. Ve buraya bunu getirmişler. Bence çok güzel olmuş. Ee, sonra biz böyle bir tavukları yakalıyoruz. Mesela burada da var. Niye yakalıyoruz anlamadım. Mesela bu tavukları yakalayınca ne oluyor? Yani ne oluyor? <laughs> Ee, neyse. Ee, mağazaya bakalım. Neler var acaba mağazada? Arkadaşlar bakın, bu kutu böyle gözüküyor. Al diyorum, tamam mı? Satın alma başarısı olur diye. Satın almayla ne alakası var? Neyse. Ee, bu arada bu, bunların bence iki yüz lira olması çok saçma ya. Çok pahalı değiller mi sizce? Bence birazcık pahalılar. Bana göre pahalılar ama size göre bilmem. Yani. Ha, bir dakika. Ha. Bence şu yeni gelen evcil hayvanlar da çok güzel. Bu sosis köpek. Bu muz kuş. Bu güncelleme bizim birazcık karnımızı acıktıracak gibi duruyor ama neyse. <gasps> Arkadaşlar ben bunu satın alacağım sanırım ve bunu satın alırken size de e, videosunu atarım ama satın almayabilirim. İlk önce bir anneme sormam gerekiyor. Annemi ikna etmem gerekiyor bunu satın almak için. Ama alacağımı eminim. Bunu alacağımı. Ve size de söz vermeyeyim de alacağım ama alış alacağım. Annemi ikna edeceğim ama alacağım. Ee, almaya da bilirim bak arkadaşlar. Söz vermiyorum alacağım. Almaya da bilirim. Eğer buna bununla ilgili bir video gelmediyse almadım demektir, tamam mı? Sadece ben söyleyeyim. Bir şey diyeceğim, ben bu Kapadokya uçuş balonundan aldım. Niye bu burada hala? Bir şey diyeyim mi? Şu dansa elmas vermek bence çok saçma ya.
Çizmesi çizmesi.
Bana göre bence çok pahalı ama yani bana göre öznel fikrim arkadaşlar. Bu arada bu paketleri tekrar getirmişler yeniden. Şu şey acayip iyi. Ben çok sevdim bence. Bence ay çok tatlış. Hmm. Bir şey diyeceğim. Sen, sizce bu kıyafetler güzel mi? Bence kötü. Çok değişik duruyorlar. Hele saçları. Ee, sonra şirinler şeyi geldi. Bu zaten önceden gelmişti. Şu kedi şeyi de çok güzel. Bunu da anneme alabilirim. Çünkü çok tatlış bence. Ee, sonra ne geldi ya? Bunlar geldi. Bu şekilde. Sonra bunlar geldi. Ben bunların şu unicorn'unu aldım. Bence çok güzeller. Bu nasıl durdu? Bir de buna bakmak istiyorum. Ya bak. Kapibaralar da bence çok güzel. Ee, sonra ya ne? Ha, bunlar gel. Bir şey diyeceğim. Bunlarda sadece dört tane pet var ve bunlar var. Bence yüz kırk elmas birazcık fazla yani. Ama yine de güzel. Bence. Bu arkadaşlar burada bu söylediklerim hepsi öznel fikrim. Yani. O yüzden. Ee, bu arada yeni evcil hayvanlar geldi. Ben şunu alıp binek yapmak istiyorum. Çok güzel çünkü. Bir de bir de ve bu yumurtadan geldi. Bence çok güzel. Hele şu kıyamet topu tam, topu tam çok tatlı bence. <laughs> Ee, en fazla aklıma böyle keki süslü kadar olsun. Ben kıyamet topu tam istiyorum. Aa. Allah. Ay ne oldu? Dur geri gidelim. Hmm. Daha sonra ne geldi ya? Başka da bir şey gelmedi. Evet arkadaşlar başka da bir şey gelmedi, bu kadar. Bunlar aa, evet X D Plus'unuz varsa bunları alabilirsiniz. Oha yediye mi düşmüş? Ben alabilirim. Benim X D Plus'um var. Aa, aa! Arkadaşlar. Bakın. Bence var ya, alın derim yani X D Plus olanlar için. Çok güzel indirimde şeyler var. X D Plus'ta. Bence alın yani. Mesela bu.
Bence alın. Neyse bu kadar. Ee, bir de böyle bir de bir şey diyeyim arkadaşlar. Ee, bir şey göstereceğim. Bir de yani onu göstereceğim. Şimdi etrafa bakalım, inceleyelim. Ben baktım ama neyse size gösterelim. Şimdi burada böyle bir yer var. Ben admin yerinde olsam bunların içine sürpriz kutu koyardım. Mantıklı değil mi? Yok yani. Şimdi şu yukarı var ya arkadaşlar, burası ha. Bakın bir tane daha gelmiş. Bu böyle. Aa, bir dakika. Vermesi gerekiyor ya. Bakın bu mesela ben ilk aldığımda bana bunu verdi. Bu yumurtayı verdi. Yine vermesi gerekmiyor mudur? Vermemiş. E niye burada sürekli oluyor? Neyse hadi karşıya geçelim. Woohoo. Evet. Ay petim orada kaldı. Heh, geldi. Allah. Arkadaşlar bir de bir de. Hı, bakın burada yarışma var. Bu şeyde de var. Hmm, ay başladı. Durun oynayalım. <gasps> Yumurta var arkadaşlar. Durun. Aa. Yumurta şey veriyor. Ne veriyor ya? Bir şey diyeceğim. Hep parlak petleri koymuşlar. Sanırım bunlar şu an parlak oluyor hala. Zaten şu balık oluyor da. Diğerlerini bilmiyorum. Oluyor mu? Evet. <gasps> Arkadaşlar bir tane aldık. Toplayın derim. Aa, düştüm. Neyse tekrar gidelim. Durun. Allah. Üf. Arkadaşlar. Ha. Ay tavukmuş. Onlar da yumurta sandım. Neyse inmişken şurada bir tane daha yumurta var. Onları da alayım. Arkadaşlar şey veriyor. Ne diyor? Şu an her şeyi unuttum. Şu pembeli e, var ya, trolala trolala mıdır nedir? Aha, o parlak oluyor ve ben onun parlağını çok istiyorum. <gasps> Oha arkadaşlar. Bence var ya toplayın. Eski Cadılar Bayramı, Bayramı pet potunu verdi. Pet pot mudur nedir? Bir şey diyeyim mi? Bu güncelleme var ya harbi en iyi güncelleme. Bana göre ama bakın. Bana göre. Öznel fikrim. Sonra linç yemeyeyim. Allah. Herkesin kendine göre bir öznel fikri vardır. Ya. Ben şimdi nasıl atlayacağım buna? Neyse. Al işte. Neyse oynamayalım.
Şimdi oynamak zorundayız. Aa yok değiliz. Tamam değiliz. Heh. Şimdi ee, bari bir şeyle gezelim ya. Neyle gezelim? Kaykayımızla gezelim. Şimdi şey arayalım bence. Şu yumurtalardan arayalım. Bence çok güzeller. Hem tavuk toplayalım. Ben yeni başladığım için on tane toplayabildim. Ha bakmayın o kadar azaldığına. Zaten güncelleme yeni geldi. Ben anlık güncellemeyi unuttum. Of! Düştüm. Acaba evet bu yumurtadan veriyor mudur? Hani biz şey buluyoruz ya. Allah. Üf. Bu kaykayı da hiç sevmiyorum ya. Çekil. Arkadaş. Arkadaşlar ne fark ettim. Bu gri kedi gri kediye benzemiyor mu? Arkadaşlar cidden benzemiyor mu? Bence çok benziyor. Neyse. Şimdi ne yapacaktık biz ya? Yumurta arayalım arkadaşlar. Yumurta istiyorum. Yumurta, yumurta var mıdır yumurta? Birazcık komik olabilirim ama. Evet. Yok ya. Başka nerede var? Kaç dakika oldu bu arada? on bir dakika olmuş. Tamam bir şey olmaz. Allah. Merhaba. Şu pizza guy, gay mıdır, guy mudur neyse artık. El sallayıp duruyor ya. Yani Allah. <gasps> Arkadaşlar bir tane daha bulduk. Acaba bu ne verecek? <gasps> Oo, yedi tane, toplamda yedi tane yumurta bulmamız gerekiyor. <gasps> Dondurma. Aa, dondurmaları yeni görüyorum. Lan Alim, admin ne yaptın sen? Viyu. Bunlar ses çıkarıyordu. Ben oyunun sesini kapattığım için şu anlık çıkarmıyor. Bir şey diyeceğim. Şunun üstünde yumurta var mıdır? Bir baksak mı? Bakalım. Benim uçan bir aracım olmadığı için şey yapacağım. Allah. Uçan bir evcil hayvanıma bineceğim. Çamurcunum, çamurcunuma binmek istiyorum. Evet. Konfeti çamurcu. Arkadaşlar ben bu konfeti çamurcunu ne için almışımdır sizce? Heh.
Allah. Çıktık. Var mı? Vallahi bak yoksa burada bayılırım ha. Arkadaşlar yok. Yok. Vallahi yok. Hmm. Belki bunun üstünde vardır. Ama sanmıyorum. Aa, yok arkadaşlar başka. Aa, ama bak burada vardır arkadaşlar. Buraya hiç gitmedik. Bence her bölmede birer tane sürpriz yumurta var. Şimdi buradan inelim. Allah'ım yarabbim. Aa, ya. Üf çık. Ya. Heh, tamam. Birazcık çabuk, çabuk sinirlenen bir insanımdır de. Allah. Mesela bu ne? Bu buraya yeni geldi. Bir de arkadaşlar bir yer daha var ve bence orası da çok güzel. Bakalım hemen. Oraya da. Evet, burası. Şimdi oha! Wanted dört bin beş yüz arkadaşlar size bir haberim var. Evrende yani dünyada gizli bir yer var. Tavuk ağlıyor. Evet arkadaşlar gizli bir yer var burada ve bulmamız gerekiyor. Evet. O nere olabilir? Arkadaşlar bulursanız, siz bulduysanız yoruma yazın Allah için. Nere olabilir ki mesela? Düşünelim. Evet, dünya dışı bir yerde olabilir. Yani bence. Bilmiyorum. Ama öyle olabilir. Mesela burada da tavuk var. Belki bir yumurta da buradadır. Aa, arkadaşlar. Bunu ne yapacağız biz buna? Bence bunu arkadaşlar bence ne gelecek biliyor musunuz? Kılıç bir şey koyacaklar buraya, biz bu tavuğu öldüreceğiz. Sonra bunun terliklerini mi bulacağız? <laughs> Hani bir sezonda öyle vardı diyeceğim ve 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 ve. <gasps> Arkadaşlar. Bir şey diyeyim mi? Çok iyi bence. Şu an kaçıncıyı bulduk? beş. Evet beş. Ben bir arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Bekleyin. Tamam mı? Bye. Evet arkadaşlar geldim ve bir şey fark ettim. Buranın altında da bir şeyler var. Mesela bakın orada bir pet food daha var. Acaba ne çıkacak bu sefer içine? Galiba bu videoda bütün pet yumurtalarını toplayacağız.
Ew. Allah, pirana. Isırmasın da beni. <laughs> Kocaman balıklar getirmişler. Evet, şimdi bunumuzu alalım. Birazcık aşağı. Aha. Arkadaşlar, ha, aldım. Ne verdi? Ne ver? Bu ne yumurtası? Ben bilmiyorum. Bu çok tatlı. Yerim ben seni. Bu ne? Galiba şişme şeydir. Neyse. Allah. Son bir tane yumurta kaldı. Acaba o nerede? Biz nereye bakmadık? Aa, belki o taraflardadır. Hmm, buralara bakalım. İyiyim. Arkadaşlar yok vallahi ya. Allah, pirana ne yaklaşsam ne olur? Aa, hiçbir şey olmadı. Arkadaşlar yok ya. Aa. Sonuncuyu vallahi bilmiyorum. Nerede? Diğerlerini de bilmiyorum da. Şansa buldum. Neyse gidelim. Hadi ya. Heh, çıktı sonunda. Ee, sonuncuyu bilmiyorum nerede. Hmm, nerede olabilir ki? Belki bunun içine koymuşlardır. Vallahi giremiyorum ki hiç. Allah'ım yarabbim. Üf. Evet şimdi. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.